Allah şefkatlidir ama bunu nasıl anlayabiliriz?
Allah şefkatlidir ama bunu nasıl anlayabiliriz? Her gün senin hücrelerin kanser üretiyor, vücut hücreleri her gün. Her gün o kanseri trilyonlarca molekül, trilyonlarca hücreyi gezerek o kanserleri söküp çıkartıyor. Kanser ameliyatı oluyor her gün. Kanser ameliyatı yapıyor. Yerine götürüyor, sağlam parçayı takıyor. Sonra da işine bakıyor. Eğer o kanserli hücreyi sökmese, hücre, molekül işbirliği yaparak bunu yapmasa, her gün insanın kanser olması mevzu bahis. Her gün. Ama Allah böyle engellemiş oluyor. Bu bir tanesi. İkincisi, gök taşları yağmur gibi vızır vızır etrafımızdan geçiyor. Tek bir tanesi bile çarpmıyor normalde. Halaç pamuğuna çevirmesi lazım dünya gök taşlarını. Milyonlarca göktaşı var havada. Hiçbiri çarpmıyor. Yani gayet rahat gidiyoruz. Hiç sarsılmadan, silkelenmeden, akıl almaz bir hızla gidiyoruz. Güneş eğer bir ayarını bozsa, dünyaya biraz yaklaşsa cayır cayır yanarız. Biraz uzaklaşsa donarız. Dünyanın hızı biraz artsa fırlarız. Nereye baksan Allah'ın dengesi, rahmeti, güzelliği kendini göstertiyor. Bu görüntü akışı durdurulsa zaten hiçbir şey göremeyiz. Hiçbir şey duyamayız. Ses duymayı kaldırsa Allah duyamayız. Görmeyi kaldırsa göremeyiz. Ama klasik olarak işte bilinen kedinin yavrusunu yalaması vardır. Güvercin yavrusuna bakar. Bütün kuşlar yavrusuna bakar. Arılar yavrularına bakar. Böcekler yavrularına bakar. Hepsi yavrularını kollar. Tabii bu Allah'ın emriyle olduğu açık. Ama hücrenin, trilyonlarca hücrenin, trilyonlarca molekülün, trilyonlarca hücreyi her gün kontrol edip kanserli hücreleri söküp attığı, yani kanserli parçaları söküp attığı, yerine sağlamlarına kattığını kimse bilmiyor. Her gün insan kanser oluyor. Her gün o kanser tedavi ediliyor. Her gün kesintisiz kanser tedavisi var.